BANU ALYA ne oldu anneciğim? Ne istiyorsun? Ne oldu? Ne oldu? Küstün mü sen bana? Niye küstün? BANU ALYA. Niye küstün anneye bir söyle bakayım hadi. Niye küstüğünü söyle. Ben de sana ne vereceğim o zaman? Sana ne vereceğim? Ayaklarını indirem aşağı. Dondurmamız yok ama anneciğim. Ama sana başka bir şey vereceğim. Anlaştık mı? Sana ben başka bir şey vereceğim. Anlaştık mı? Tamam bekle hemen getiriyorum. Tamam mı? BANU ALYA.
Hayır, bu ne?
Ama anneciğim baksana bunun içinde bir sürü çikolatalar var. Sen bunun içini gördün mü? Bak dur bak ben açayım sana göstereyim bak. Bunun içinde bir sürü çikolatamız var. Dur açamadım, dur açacağım. Bak anneciğim açtım bak. Bak bir sürü çikolata var içinde.
Hayır.
Aa BANU ALYA çok güzeldi. Bunu niye istemiyorsun anneciğim ha? Bak içinden alabilirsin çikolata bak. Bak dur açalım bir. İstemiyor musun? Tamam onu ver o zaman. Dur başka bir şey getireyim ben sana ya. Başka bir şey mi istiyorsun? Ama BANU ALYA ne istediğini de bilmiyorsun. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? E bu da abur cubur. Bak içinde bir sürü çikolata var. Tam bak sayalım bak. Bir dur bak bir sayalım ilk önce bak sayalım bak. Bak iki, dört, altı, sekiz. Tam sekiz tane çikolata var.
Hayır, yok.
Hii, istemiyor musun yine de?
Hayır.
Tamam o zaman bekle ben sana başka bir şey getireceğim tamam mı? BANU ALYA bak sana ne getirdim.
Hayır.
Ama Çokomel bunu sen çok seversin.
Hayır.
BANU ALYA sen Çokomel'i çok seviyorsun ama. Onu da mı istemiyorsun kızım? Ne getireyim ben sana? Başka bir şey istiyorsun. Hı, tamam bunu da yerine koyayım o zaman sana başka bir şey getireyim ben. BANU ALYA bak sana Ozmo çikolata getirdim. Kızım niye istemiyorsun BANU ALYA? Anneciğim bu çok güzeldi ama baksana Ozmo çikolata. Ne oldu? Onu da mı istemiyorsun? Ya BANU ALYA sen ne istiyorsun? Ama başka bir şey kalmadı ki anneciğim, ben marketçi miyim? Onlar var evde. Bak bu çok güzel. Bunu kabul et artık.
Hayır.
Ama çok güzel bu.
Hayır.
Güzel değil mi? Atma, kıracaksın. BANU ALYA. Ver onu tamam ver. Of. BANU ALYA ne vereyim ben sana ya? Ne istiyorsun? Başka bir şey kalmadı ki. Ne vereyim ben sana?
Dört.
Ne? Dondurma mı? Dondurma yok evde anneciğim, gerçekten yok.
Dört.
Ne?
Dört.
Dudu da ne kızım? Anlamıyorum ki. Ha?
Dört.
Anlamıyorum dedin. İyi tamam bekle bunu da koyayım ben sana başka bir şey getireyim ya. Of. BANU ALYA gözlerini yum. Bu sefer sana çok güzel, hayır diyemeyeceğim bir tane bir şey getirdim. Aç bakalım gözünü. Vay, Mi? Bunu mu istedin sen? Bunu mu istedin? E ondan o zaman sakız çevirip getirelim mi? Hadi çevir bakalım. Sakız gelecek mi? Arkadaşlarına da göster ama. Arkadaşların göremiyor. Geldi mi? Gelmedi mi? Bir de ben deneyeyim mi anneciğim? Ben denersem gelir belki, ver. Heh, dur bir de ben deneyeyim bunu. Dur bakalım. Aa geldi işte Banu Alya bak. Ay Banu Alya. Gördün mü? Geldi. Gördün mü? Beğendin mi bunu sen? O zaman bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Bir de öpücük at arkadaşlarınıza. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.